Herkese yeniden merhabalar. Evet sevgili 5. sınıflar, hepiniz Yüzlük Sorular kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte matematik dersinin ikinci dönem birinci örnek yazılı sorularını çözeceğiz arkadaşlar. Puanlı bir şekilde hazırlamış olduğumuz bu soruların çözümleri için haydi bakalım kağıt kalemler hazırlansın. Hemen dualarımızı yapalım. İnşallah herkes matematikten 100 alır dedikten sonra ilk sorumuzla hemen başlıyoruz. Geometrik şekillerden bir soru geldi karşımıza. Bizim için çok çok kolay ama soru tam tamına 15 puan. Kenar uzunluğu 6 metre olan kare şeklindeki bir duvara. Şurası 6 metre. 2 adet resim çerçevesi asılacaktır. Görüyoruz burada. Boyutları aynı olan bu resim çerçevelerinin kısa kenarları 1 metre, uzun kenarları 2 metredir. O halde bu da öyle. 1 metreye 2 metre olacak. Buna göre çerçevelerin duvara asılması durumunda duvarın boş kalan alanı, yani şu kısımları soruyor arkadaşlar bize. O halde ne yapacağız? Toplam alanı bulacağız önce. Toplam alan demek karenin alanı demek. Karenin alanı da iki kenarın çarpımı demektir. 6 kere 6 36 metre kare. Başka? Sonra diyeceğiz ki birer çerçevenin alanı bir dikdörtgen alanı. Bir çerçeve alanı diyelim. Bir çerçeve alanı eşittir 2 çarpı 1, o da 2 metrekare. 2 tane çerçeve olduğu için buradaki duvarda. O halde 2 çarpı 2 eşittir 4 metrekare toplam çerçevelerin alanı olacak. Burası da 2, burası da 2. Bu durumda geriye kalan boşluğun alanı dersek eğer tüm alandan iki çerçevenin alanını çıkartıp 32 metrekare diyerek de ne yapacağız arkadaşlar? Birinci sorunun çözümünü harika bir şekilde tamamlayıp 15 tam puanı hanemize eklemiş olacağız. Hemen ikinci soru bize kesirlerden geldi. Sembollerle gösterilen yerlere yazılması gereken sayıları bulunuz dedi. 15 tam puanlık çok çok kolay çünkü genişletme ve sadeleştirme yapıyoruz arkadaşlar. Genişletme pay payda aynı sayıyla çarpılarak, sadeleştirme de pay ile payda aynı sayıya bölünerek yapılır. Bu halde bakarız. 7 acaba ne yapıldı da 21 oldu? Tabii ki 3 ile çarpıldı. O halde biz de 4'ü 3 ile çarparak şuradaki sayıya 12 yazarız. Devam. Hemen bakalım 15 ne yapıldı da acaba 3 oldu? 15 5'e bölünmüş arkadaşlar. O halde 40'ı da aynı şekilde 5'e bölersem cevabına 8 derim. Devam ediyorum. Burada payda aynen yazıldığı için ve pay tek bir sayıya dönüştüğü için demek ki buradaki bileşik kesri tam sayılı kesre çevirmem gerekiyor. Nasıl yapıyordum? 7 kere 2 14, Bulduğum sonuca 1 ekliyorum 15. Bu bulduğum sonucu paya yazıyorum. Paydayı olduğu gibi yazıyorum. Bu durumda üçgen yazan da tam olarak puanımızla eş olan 15 sayısı olarak çıktı karşımıza diyorum. Hemen 3. soruyla devam edelim. Sayı doğrusunda K ve M noktalarına karşılık gelen kesirleri ve bu kesirlerin ondalık gösterimlerini. Önce bir kesirleri bulalım. 2 tamı var K'nın. M'nin de 2 tamı var. İkisinin de kesir kısmı var. 1, 2, 3, 4, 5 parçaya bölünmüş. İkisinin de paydası 5. K birinci parçada olduğu için 2 tam 1 bölü 5. O halde K kesri 2 tam 5'te 1 diyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde isterseniz 5 kere 2 10, bir daha 11 bölü 5 yazabilirsiniz. Hemen M'ye bakalım. 1, 2, 3. parçada dedikten sonra ona da 2 tam 5'te 3 deriz. Çarptık 10, topladık 13, yazdık paya. Paydayı da olduğu gibi yazdık. Şimdi kesirleri bulduk. Burası tamam. 10 puanı kaptık. 20 puansa yarısı buradan demek ki. Bu kesirlerin ondalık gösterimlerini diyor. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Paydaları 10 yapabilmek için kesirleri genişleteceğiz. Hemen ne yapalım? 5'i kaçla çarparsam 10 olur? 2 ile. Hem burayı 2 ile çarpayım, hem burayı 2 ile çarpayım. Böylece bu kesir 22 bölü 10 olsun. Bu durumda bu da 2 tam virgül bir tane sıfır kaydıracağı için 10'da 2 olacak. İşte K'nın ondalık gösterimi. Hemen bunu da çarpı 2 çarpı 2 yapıyorum. Yukarısı 26 oldu, aşağısı 10 oldu. 1 0 sola doğru 1 virgül kaydırıyor. Bu da 2 tam 10'da 6 olarak karşımıza çıktı. Umarım açıklayıcı olmuştur arkadaşlar. Evet, anlamadığınız kısımları yine de yorumlarda sormaktan çekinmeyin sevgili 5. sınıflar. 4. soruyla devam ediyoruz kaldığımız yerden. Bir çikolatanın 0 tam %18'i kakao. Şuraya kakao diyeyim. 0 tam %18. Kakao yağından, kakao yağı diyeyim o zaman K'ye. 0,3'ü yani 0 tam 10'da 3'ü şekerden, 0 tam binde 335'i sütten ve 0 tam binde 185'i de katkı maddelerinden oluşmaktadır. Buna göre çikolatada kullanılan ürünlerin miktarlarını karşılaştırınız diyor. Bakın hepsinin onda birler basamağı var. Ama bunun onda birler basamağı 3, bununki 1, bununki 3, bununki 1. Bu durumda şu ikisi şunlardan daha küçük. Çünkü hepsi sıfır tamlı. Birinin eğer tamı daha büyük olsaydı o direkt daha büyük olacaktı.
O zaman şeker mi çok, süt mü? Onu da nasıl anlayacağız? 0 virgül görmediğimiz basamağa 0 koyacağız. 0,335. Onda birleri aynıysa yüzde birlere baktığımda şekerinki sütünki şekerden fazla. O halde diyeceğim ki 0,335 yani 0 tam binde 335 0 tam 10'da 3'ten büyüktür. Kalan ikisine bakacağım zaman tamlar aynı, onda birler aynı, yüzde birler de aynı. O halde bunun binde biri için görmediğim basamağa 0 yazarak bunun binde birler basamağına karşılaştırırsam 5'in sıfırdan büyük olduğunu görür. Böylece katkı maddesi miktarının kakao yağı miktarından fazla olduğunu görürüm. O halde diyeceğim ki süt büyüktür şeker, o da büyüktür katkı maddesi ve o da büyüktür kakao yağı. Evet, umarım açıklayıcı olmuştur. Böylelikle 10 tam puanı da hanemize ekledik. Detaylı bir şekilde de açıkladık. Diğer soru tam tamına 20 puanlık. Hemen bakalım beraber. Şekilde verilen modelin kesir gösterimini ve ondalık gösterimini yazınız dedi. Ha, güzel. Bakın burada doğrudan bir tam var sevgili arkadaşlar. Burası da 4 parçaya bölünmüş ve 3 parçası alınmış. Çok affedersiniz. Evet. Devam ediyoruz şimdi. 4 parçaya bölünmüş ve 3 parçası alınmış. Şimdi ne yapacağız o zaman? Biz bu kesri 1 tam 4'te 3 diye yazacağız. Şu anda bu modelin kesir gösterimi oldu. İstersek bunu tam sayılı kesirden bileşik kesire çevireceğiz. 4 kere 1 4, 3 ile toplayacağız. 7 bölü 4 diyeceğiz. Sonra da ondalık gösterime çevirmek için payını ve paydasını bu defa 10 yapamayız ama 100 yapabilmek için genişleteceğiz. Bu durumda paydamız 100 olacak. Yukarısı da 175 olacak arkadaşlar. Sonra bakıyoruz. Virgülden sonra 2 tane sıfırımız var. Yani paydada 2 tane sıfırımız var. Bu da virgülden sonra 2 basamağımız olacağı anlamına geliyor. 1 tam %75 diye de yazıp aynı zamanda 1 tam %75 diye ondalık hale çevirip böylelikle de 20 tam puanı daha kapmış olacağız. Umarım açıklayıcı olmuştur. Hemen diğer sorumuza devam ediyoruz kaldığımız yerden. Ensar 25 soruluk bir sınavda 10 soruya yanlış cevap vermiştir. Soru sayısı 25 tane, yanlışı 10 tane. O halde Ensar'ın doğru sayısı da 15 tane diyelim. 25'ten 10 çıktı, 15 herhalde boşu yok. Buna göre Ensar soruların yüzde kaçına doğru cevap vermiştir? Şimdi 25 tane sorunun 15 tanesini doğru yanıtladıysa yüzdeye çevirebilmek için ne yapacağız? Payı 4 ile paydayı da 4 ile genişletirsek, payı ve paydayı 4 ile genişletirsek payda 100, yukarısı da 60 olacak. Bunu da eğer yüzde sembolü kullanarak yazacak olursak %60'ına doğru yanıt vermiştir.
Diyerek bulduk. O halde bugünün ilk gülümseten sorusu yüzde kaç yanlış var diyerek soralım bakalım. 7. ve son sorumuzda bugünlük bizlere ayrılan süreyi tamamlayacağız sevgili 5. sınıflar. Bu 10 tam puanlık soru bakalım nereden gelmiş? Bir manavın tezgahındaki meyvelerden 10'da 2'si elma demiş. 20'de 7'si çilek demiş. Ve %45'i de, değil mi? %45'i de muz demiş. Buna göre manavdaki meyveleri en az olandan en çok olana doğru sıralamamızı istemiş. Güzel. 10'da 2'ye bakalım. Önce hepsini 100'e çevirelim. Payını ve paydasını 10'la çarparsak eğer bu %20 olur. Aldım şöyle elmalar. Burayı da payını ve paydasını 5 ile genişletirsek eğer payda 100 olur. Yukarısı da 35 olunca çilekler %35. Muzlar zaten %45. En az olan elma. Neden? Çünkü %20. Sonra devam ediyorum. Elma küçüktür kimden? Çilekten. Neden? Çünkü çileğin miktarı da %35. En çok olan da muz. Çünkü muzun miktarı da neredeyse yarısı. O da %45 olduğu için sıralama şu şekilde olacak. Ve doğru sıralama için 0 tam onda 2 küçüktür. 20'de 7'den o da küçüktür. %45'ten diyerek de soruların içinde verilen sayı halleriyle de doğru oranı yazdım. Ve böylelikle de sorumun çözümünü tamamlayıp bugün bana ayrılan sürenin sonuna gelmiş oldum. Lütfen videomuzu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.